Herkes Mersin'e gider, biz tersine gidiyoruz. Akademik çalışmalarınızda yapay zeka kullanmamanız için beş sebep. Şimdi açıklıyorum. bir. Alan yazın taramalarından anlaşılacağı üzere bireyin okuma becerileri onların yazma becerisini de olumlu etkiler. Siz okumayı yapay zekaya yaptırırsanız sizin yazma beceriniz gelişmez. iki. Yapay zeka ancak alan yazında var olan başlıkları size sunar. Ancak herhangi bir araştırmanın hangi yönüyle özgün olduğunu veya olacağını kendiliğinden bir yaratıcı zihne sahip olan insan beyni tarafından açıklanmalıdır. Oysa yapay zekanın verdiği cümleler ancak mekanik olabilir. üç. Eğer iyi bir araştırma yöntemleri bilgisine sahipseniz zaten hangi bilgiye ihtiyaç duyduğunuzu ve yayının neresinde bulacağınızı çok kolay bilirsiniz ve yapay zekaya P D F ile ilgili soru sormaya ihtiyacınız kalmaz. dört. Araştırmanın yöntemi her araştırmanın amacına uygun şekilde yapılandırılmalıdır. Yapay zekanın bir şekilde az kullanıldığını fark ettiği için size önereceği yöntem sizin araştırmanızı yayına öncelikli bir hale getirmez. beş. Okumayı ona yaptırıyorsan yazmayı da muhtemelen ona yaptıracaksın demektir. Ve eğer ona yazdırdıysan bu dijitale fotoğraf bırakmak gibidir. Artık o senin kontrolünden tamamen çıkmıştır. altı. Belki de en önemlisi, bugünün akademik yolcuları yarın danışmanlık yapacağı bir akademisyene dönüştüğünde öğrencisinin sorularını da cevaplamak için yapay zekaya mı sormalıdır? Ya ben beş tane sebep söyleyecektim ya. altı tane mi söyledim? Tüh!